Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Efendim, pazar günü kısıtlaması ve buna benzer birçok kısıtlama artık kaldırıldı. Yani normale dönülmeye başlandı. Peki halkımız bu tür kararları nasıl değerlendiriyor dersiniz? Tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim, biliyorsunuz kısıtlamalar tamamen kaldırıldı. Özellikle pazar günü artık çıkabileceğiz. Ee, bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bu kararı çok iyi değerlendiriyorum. Niye diye, niye diye sorarsanız, çünkü esnafın artık rahatlamaya ihtiyacı vardı. En sıkıntı çeken esnaftı. Esnaf da artık iyicene daralmıştı, ödeyecek gücü yoktu. Etraf hareket gelecek, işte A V M'ler alış açılacak, alışveriş imkanları olacak. Bir de milletin psikolojisi çok bozuktu. Yani bu kısıtlamalardan dolayı, e, yani burada hükümete şey bulmuyorum ama e, vatandaş da apartmanda oturuyor, dışarıya çıkamıyor. Herkesin yazlığı yok. Yani herkes bir bahçeli evde oturmuyor. O sıkıntılar da evde bir sürü beraberinde psikolojik sıkıntıları beraberinde getiriyordu. E, bu kısıtlamaların kaldırılması belki de e, boşanmaların önüne bile geçecek diyebilirim yani.
E, kesinlikle öyle. Zaten yaklaşık bir buçuk iki yıldır hiç çıkamadık pazar günleri, yani büyük bölümünü çıkamadık ama bu açıdan çok önemli.
Aynen. Tabii yani bir buçuk iki yıldan beri çıkamadık. E, yani çıkmaya kalkanlar da cezaları yediler zaten. Evet. Kısıtlamaları itaat, yani şey yapanlar, ihlal edenler. Yani e, bana sorarsanız biraz da geç alınmış karar bile diyebilirim. Ama bir yönüyle de e, şeyde hükümete hak veriyorum. Çünkü işte bu hastalığın varyasyonları var. Evet. Şimdi delta varyasyonu çıktı. E, hastasınız, taşıyorsunuz. Fakat boğazınıza geliyor. Siz bilmiyorsunuz. Karşı tarafa da iletebiliyorsunuz. Son varyant da öyle. Aşılama oranları çok yükseldi. Yani e, zannediyorum ki yaz sonu itibariyle tamamıyla belki de eğer e, Sağlık Bakanı bu hızla devam ettirirse Türkiye'den bu hastalığın hemen hemen kaybolacağına inanıyorum yani.
Peki dünya nezdinde baktığınız zaman ülkemizin bu konudaki mücadelesini nasıl değerlendirirsiniz?
Eskiden çok kötüydü. Yani şurada iki ay öncesine kadar kötüydü. Fakat iki ay içerisinde inanılmaz bir hız kazandı. İnanılmaz bir hız kazandı. Yani artık sokaklara stand açılıncaya kadar geldi bu noktaya kadar. Bu bir şeydi, ben söyleyeyim mi? Benim tarafımdan öngörülmüş bir şey değildi. Fakat öyle bir hızlandı ki ben bile şaşırdım. Ben bile şaşırdım. Ben ikinci aşımı oldum. Eşim on yedisinde ikinci aşısını olacak. Yani hatta şöyle bir şey, neredeyse e, dumping yaptılar. Gel vatandaş gel diyorlar, aşını ol diyorlar, vatandaş kaçıyor. Bilinçli olmayanlar kaçıyorlar. Halkımızın bir an önce aşısını, iki aşısını birden olup İşte efendime söyleyeyim toplum içerisinde rahat rahat dolaşması lazım. Aşısı olmayanların da hükümetin mutlaka ve mutlaka bir yaptırım getirmesi lazım. Ben o arkadaşların, aşı olmayan vatandaşlarımızın yüzünden çile çekmek zorunda değilim. Yarın bir gün yanıma oturacaklar yemek yerken, şehirler arası seyahat kısıtlaması olabilir. Birçok kısıtlamaları hükümet mutlaka beraberinde getirmesi lazım. Ee, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi aşıları dedi, biz dedi bedava dağıtacağız dedi. İnşallah bedava dağıtırlar da efendime söyleyeyim bir, bir takım kapitalist insanlardan da efendime söyleyeyim ülkelerden de ee, görürler bunu. Derler ki bak Türkiye ne kadar güzel bir şey yapıyor, biz de aynı şeyi yapalım. Çünkü sonuçta halkın sağlığı, bu dünyada herkesin aşı olması gerekiyor.
Örnek teşkil ediyor.
Tabii tabii, aynen.
E, tabii de kısıtlamalar kaldırıldı dedik ama e, bunun dışında biliyorsunuz e, toplu taşıma araçlarında da bir e, rehavet oldu. Artık sınırlamalar kalktı. Bir diğeri de biliyorsunuz e, kamu kuruluşlarındaki mesai kavramı. Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Kamu kuruluşlarındaki mesai kavramını çok iyi değerlendiriyorum. Çok iyi olmuş olarak. Neden çok iyi olarak değerlendiriyor oluyorum? Sebebi şu. Şimdi kamu kurumu dokuzda işbaşı yapıyor, dörtte bitiyor. Üç buçukta vezneleri kapatıyorlar. E bu vatandaş kamu kurumuna gidecek, iş yapacak. E iş yapmaya gittiği zaman belirli saatler arasında yapılıyor. Bizim vatandaşımızın da bir özelliği var, son güne bırakır. Yani ben de ben de dahil olmak üzere son güne bırakır.
Maalesef.
Taksitlendirmelerimiz var, gidiyoruz son güne bırakıyoruz. Gidiyoruz ondan sonra beş yüz metre kuyruk. Abi diyor saat üçte kapatıp vezneyi kapatıyoruz. dörtte tamamen kapandığı için. E tabi e, bu da ne oluyor? Efendime söyleyeyim işte hükümetin o süreyi uzatmasına e, şey yapıyor. E, siz söyleyin. Neden oluyor? Tekrar bir daha ek süre veriyor vatandaş gününde yatırmadığı için. Bundan dolayı e, kamu kurumlarındaki saatin düzeltilmesi, eski haline döndürülmesi çok iyi oldu. E, kamu kurumundaki insanlar da nasıl diğer özel sektördeki insanlar çalışıyorsa onların da sonuçta maaşla çalışıyorlar. Onların da aynı şekilde büyük özveriyle vatandaşın işini halletmesine sebep olacaktır.
Bir de ulaşım önemli. Ee, orada da artık yaş sınırlaması kaldırıldı. Bunu nasıl bakarsın?
Tabii. Ya şimdi şöyle bir şey. E, ulaşımda yaş sınırlamasının kaldırılması iyi oldu. Yani e, hepimizin aile büyükleri var. Sonuçta aile büyüklerimizle hareket etmek zorunda. E, sosyal hayatın içerisinde olmak zorunda. Büyüklerimizi sosyal hayatın dışında tutamayız. Onları da sosyal hayat içine dahil etmek zorundayız. Kimseye diyemeyiz ki şuradan şuraya gitme yaşlı büyük büyüklerimize. Sonuçta yarın öbür gün biz de onlar gibi olacağız. Gençler de onlar, gençler de benim gibi olacaklar. Ben de onlar gibi olacağım. Onlara en büyük saygıyı, en büyük kolaylığı göstermemiz lazım. Bu alınmış olan kararı da çok yerinde buluyorum.
Bir de müzik kararı vardı. on ikide sınırlandırıldı.
Evet, müzik kararının on ikide sınırlandırılması bana göre biraz enteresan. Neden enteresan? Çünkü müzik e, evrensel bir e, olay. E, şeyin efendime söyleyeyim, yarın öbür gün bu kararın e, hükümet tarafından gözden geçirilip uzatılmasını bekliyorum. Çünkü müzik efendime söyleyeyim e, belki bizler tarafından değil ama Z kuşağı diyorlar, gençler diyorlar. Bunlar tarafından çok revaçta görülen bir şey. Bugün derdini bile insanlar rap söyleyerek anlatıyorlar. E bu derdini anlatacak olan insanlar, efendime söyleyeyim, bu insanların fikirlerine Biz ne kadar tecrübeli olsak da gençlerin fikirlerine önem vermemiz lazım. Gençlerin fikirleriyle hareket etmemiz lazım. Benim kafam, benim kafam, benim kafam, benim kafam yüzde yüz çalışmayabilir. Yani e, benden büyüğümden de küçüğünden de akıl alabilirim. O yüzden efendime söyleyeyim, benim söylemek istediğim yani bu e, müzik şeyini biraz daha ileri ileriye saatlerini almaları lazım. Sonuçta turizm bölgelerimiz var. E oradan turistler geliyorlar. E turizme diyemezsin ki sen turiste saat on ikide kalk kardeşim buradan evine git diye. Saat on ikide turiste diyemezsin ki sen evine git diye. Anlatabiliyor muyum? E sen oradan döviz bekliyorsun. Saat on ikide müziği kapatıyorsun. Olmaz. Onun için bu sosyal hayatın saat sınırlamasının biraz da esnetilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Efendim çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Efendim merhabalar. Ee, biliyorsunuz bazı kararlar alındı. Özellikle pazar günü sokağa çıkma kıs- kısıtlaması kaldırıldı. Evet. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, sokağa çıkma kısıtlamasının kaldırılmasını doğru buluyorum. Onunla bir sıkıntı yok. Çok da geç kalınan bir karar. Ee, bana göre pandemi sürecinin çok kötü yönetilmesinin geç gelen bir kararıdır bu. Ya bu, bu kadar benim için.
E, tabii müzik camiası bundan bu sürece kadar bütün diğer e, esnaflar gibi etkilendi. E, bu bir yerde tatmin etmeyecek mi on ikiye kadar? Yani özellikle yaz aylarındayız. Yani daha çok mu genişletilmesi lazım? Mesela bu karar şehir içinde belli yerler için geçerli olsa ama eğlence merkezlerinde kaldırılsa bu daha mı mantıklı olur sizce?
Şimdi e, müzik yapılan yerler, sadece konser alanlarını kastetmiyorum. E, canlı müzik yapan bir sürü tarz yerlerin hepsinde e, bazı kararlar alınır. E, nasıl söyleyeyim, bazı yerleşim yerlerine uzak yapılırlar ve belli bir desibelin üzerine çıkamazlar. Rahatsız etme gibi bir mevzu zaten kesinlikle yok. Sadece bu alınan ideolojik bir karardır. E, sol kesimin hayatına e, direkt olarak müdahale olmaktır. Başka hiçbir şey değil. Ben müzikle uğraşıyorum. Ben abi şu an müzik yapmıyorum gördüğünüz gibi. Ben yani ben işimi yapamıyorum.
Ne çalıyorsunuz mesela?
Ben gitar çalıyorum ve solistim aynı zamanda. Şimdi ben işimi yapamıyorum. Abi ben yani böyle saçma sapan şeylerden, işlerden para kazanmakla artık yükümlüyüm. Yani yoksa abi aç kalacağız.
Kesinlikle, bakın şöyle devreye gireyim. Kıymetli izleyiciler, az önce biz tabii yayın yaparken bazı arkadaşlar devreye girdiler. Haliyle e, dediler ki biz müzisyeniz. E, bu karar bizi etkiliyor. Evet, e, burada eğri oturup doğru konuşacağız. Elbette ki her karar doğrudur veya yanlıştır diye bir kavram yok. Ama bir karar alınırken elbette ki esnafın da hali düşünülmesi lazım. Sanatçıların da hali düşünülmesi lazım. Çünkü yaklaşık iki yıla yakın bir süredir insanlar e, her anlamda ekonomik sıkıntı yaşıyorlar. Ha bugün bu alınan karar kısmen doğrudur ama yanlış olan tarafları nedir? Vatandaşlara göre ve özellikle e, bu konudan, yani bu e, meslekten ekmek yiyen insanlar var. Özellikle yaz aylarında bir de bunlar e, eğer mesleğini icra edemezlerse ekonomik olarak daha büyük bir darboğaza girerler. Bu yüzden bu tür tepkilerin de bence sonuna kadar arkasında durulmak lazım. Biz de medya olarak bunu e, mutlaka bir şekilde yansıtmamız lazım. En azından yetkililer buradaki röportajı e, dinlediğinde evet buradaki bakın e, müzikten ekmek yiyen insanlar, müzisyenler olsun, sanatçılar olsun e, böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya diyebilmeli. Bu yüzden bunları konuşacağız, tartışacağız. Efendim e, pazar sokağa çıkma kısıtlaması vardı biliyorsunuz uzun zamandır. Bu kaldırıldı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Anlayamadım.
Pazar kısıtlaması kaldırıldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gayet güzel.
Tabii uzun zaman.
Makarnalar düştü, gayet güzel.
Tabii sadece e, kaldırılan bu değil. E, mesela toplu taşıma araçlarında yaş sınırlaması da vardı. Kamu kurum ve kuruluşlarında mesai kavramları biliyorsunuz değiştirilmişti. Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Hepsi güzel. Onaylıyorum.
Olumlu buluyorsunuz. Efendim biliyorsunuz kısıtlamalar büyük bölümde kaldırıldı. Bunlardan birisi de pazar kısıtlaması. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel olur. Herkes döner, dolaşır, gezer. Böyle gidiyor, güzeldir.
Tabii herkesin beklediği bir karardı. Ee, bunun dışında bir de e, toplu taşıma araçlarında yaş sınırlaması kaldırıldı herhalde.
Bizim gibi.
Evet. Özellikle siz de kapsadı.
Bizim gibi bir yere gidemiyorduk mecbur.
Yani
Şimdi gideceğim, gezeceğim. Çünkü gidemiyorduk, yasaktı.
bayağı bir sıkıntılı geçti.
<clears throat> İster istemez evden dışarı çıkamıyorsun ki.
Evet. Şu an daha rahatsınız.
Tabii.
Peki bu kararlar tabii bir de ekonomide canlandırması bekleniyor. Ee, özellikle esnaflar açısından baktığımız zaman.
İnşallah olur da bilmiyorum. Çünkü ekonomist olmadığımız için diyemem.
E, alınan bir diğer karar da müzik sınırlaması. Biliyorsunuz evet. on ikiye kadar, on ikiden sonrası yasak. Bazı çevreler bunu e, haklı gerekçelerle veya değil e, bilemiyoruz ama onlar e, bu sınırlamaya karşı çıktılar.
Şimdi müzik dediği şekil güzel olur. Neden? Çünkü yatan var, işe giden var, işten gelen var, yorgun olan var. Rahatsız olmak istemiyorlar, güzeldir.
Şimdi bir kısmı diyor ki tamam eyvallah ama en azından tatil beldelerinde bu o, uygulanmasın diyor.
O tatil beldelere bir şey diyemem. Oraya bir şey diyemem. Oraya yani milletin özgürlüğüne bağlı, bilmiyorum.
Sizce tatil bölgelerinde serbest bırakılsın mı?
Bence bırakılmasın çünkü tatil belgelerinde yorgun olan var. Olmayacak bir şey değil. Çünkü denize giriyor, çıkıyor. E, gelip yorgun argın yatıyor. Olmasa daha iyi olur ama kendileri bilir.
Bunun dışında bir de kamu kurum ve kuruluşları var. E, mesai kavramları biliyorsunuz eskiden e, bayağı bir değiştirildi.
Tabii.
Şimdi normale döndüler.
Neyse.
Onu nasıl değerlendirirsiniz?
İnşallah güzel olur o. Çünkü herkes zamanında gider gelir işine.
Mesela siz e, bundan dolayı ödeme yapmaya gittiğinizde veya ne bileyim işleminiz olduğunda zorluk çektiniz mi?
Sıkıntı olmaz. Ha, orada zorluk çekmiyoruz. Neden? Çünkü aralık mesafe var. İçerideki kişiler pratik çalışırsa sorun değil.
Bu kararı doğru buluyorsunuz.
Tabii.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Efendim nihayet pazar kısıtlaması da kaldırıldı. Bu karar nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi çok iyi olduğunu zannediyorum yani şu anda gerçekten bütün halk olarak bayağı bir bunaldık. Ama ne kadar şey olsa da bizim faydamıza olacaksa sevindik yani.
Tabii birçok esnaf da pazar günü özellikle ciddi oranda bir e, kaybı vardı. Bu açıdan ekonomi düzelir mi biraz?
Yani ekonomiden fazla insanlar da biraz dikkat etmemesi, etmesi gereken şeylerdir bunlar biliyorsunuz. Ama ekonomi tabii ki düzelir. Yani bütün esnaflar biliyorsun hepsi kan ağlıyor. Böyle şeyler gerçekten daha iyi olacağını düşünüyorum.
Tabii toplu taşımada e, yaş sınırlaması da kaldırıldı.
Tabii tabii onlar da şu anda adam bir yere gidecekse bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Doktoruna bile doğru dürüst gidemiyorlar biliyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Öyle bayağı bir e, iyi bir şey olacağını zannetmiyorum, zannediyorum.
Tabii bir de kamu kurum ve kuruluşları var. Mesai kavramları değişmişti. Şimdi normale döndü. Bu karar nasıl sizce?
Çok sıkıntı yaşıyorduk o konudan. Böyle bir normal şeye yani şey olursa tabii ki daha makbule geçeceğini biliyorum zannediyorum.
Tabii bu kararların hepsi olumlu karşılandı ama e, müziğin on ikide sınırlandırılması eleştiri konusu oldu. Bu tartışmaları nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bence Yaşanmaması gerekir. Yani şu anda normal yani. on iki olması normal bir şey yani. Daha fazladan olması sorun yaratacağını tahmin ediyorum ben.
Yani bazı insanlar biz bu işten ekmek yiyoruz diyorlar mesela ya da işte tatil beldelerinde bu biraz daha gevşetilsin.
Ya normal büyük bizim işte İstanbul gibi büyük şehirlerinden sorun oluyor. Neden? on ikiden sonra yaşanan müşteri olsun, çevre olsun biliyorsun nasıl evet. insanlarla karşılaşıyoruz. İşte şoför olsun bilmem nesi olsun bayağı e, değişik insanlarla karşılaşıyoruz ama on iki yirmi dört çok iyi yani bence.
Siz e, ne iş yapıyorsunuz efendim?
Ben tekstil işi yapıyorum.
Şu an halen devam ediyorsunuz.
Hala devam ediyorum.
Peki siz bu e, kısıtlamaların kaldırılmasından e, bir etkileşim oldu mu sizde?
Çok çok. Çok oldu.
Mesela?
Çünkü bayağı bir senedir biliyorsunuz burcalayıp duruyorduk biz. Ne bir iş yapabiliyorduk, işte içindeki insanları da mağdur et. Yani biz iki senenin zarfında sadece çalışan işçileri mağdur etmemek için çalışıyoruz. Başka bir amacımız yoktu inanın.
O zaman şöyle yapalım kıymetli izleyiciler, elbette hiçbir karar e, yani karar alıcılar tarafından e, işler zorlaşsın diye alınmadı bugüne kadar. Hepimizin can güvenliği için, toplumun e, ruh sağlığı ve can güvenliği için alındı bu, e, bu bütün kararlar. Bugün de bunlar kaldırılıyorsa yine bizler için, ama dikkat etmemiz lazım. Elbette alınan kararlar e, hem esnafımız açısından hem de ülke halkımız açısından e, elbette ki olumlu yansımaları olacak. Eleştiriler de var. İşte bunların en başında biliyorsunuz müzik sektöründe bazı insanlar biz bu işten ekmek yiyoruz diyorlar. Haklılar. E, tabii karar alıcılar da mutlaka bazı şeyleri dikkate almışlardır. Beyefendi de ifadesiyle e, nedir bu? İşte İstanbul veya İzmir, Antalya gibi büyük şehirlerde e, toplumun çok sık bir araya geldiği yerlerde çok fazla haşni, e, yani insanlar bir arada olursa e, problem yaratabilir diye muhtemelen böyle bir karar alındı. Ama tatil beldelerinde belirli ölçülerde belki bu e, yasak biraz daha gevşetilebilir mi? Bence olabilir. Tabii bunun kararını yetkililer verecek. E, biz bugün sadece bu alınan kararları e, değerlendirmeye çalıştık. Vatandaşlara mikrofonu uzattık ve yanıtları almış olduk efendim. Bugün de bu konuya noktayı bırakalım. Yarın da başka bir konuyla buluşana dek şimdilik hoşça kalın efendim.